Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar.
Herkese merhabalar, hayırlı günleriniz olsun. Sen devam et.
<laughs> Evet. <laughs> Sen konuşacaksın diye baktım, kaldık öylece.
Aynen. Ee diyor ya.
<laughs> Aynen, ee, gerisi.
Ne?
Gel bakayım.
Gel oğlum sen de. Evet, Ankara yolcusu kalmasın. Ben Ankara'ya gidiyorum. Tek başıma gideceğim. Hem görev hem ailemi görmek için oraya yazdım.
Bas.
Dur oğlum.
Biz de evde duracağız çocuklarla, kuzucuklarla. Ben de bol bol temizlik yaparım sen yokken.
Ankara'dakilere de sürpriz yapacağız.
Koş.
Ee, sürpriz videomuz da inşallah burada olacak. Ee, aynı vlogda olacak. Sürpriz videomuzda da karşınızda olacağız. Ee, ilk başta bakalım bizimkiler ne tepki verecek sabah beni karşılarında görünce.
Aynen.
Sonra annene de söylemeyeceğim, sen de söyleme. Annen karşısında görünce ne tepki verecek?
Annemler şeyde sorguna gitmiş.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Vay arkadaş.
<laughs> Ve aynen, ben de bugün öğrendim.
O zaman onlar tepki veremeyecek. Sorguna o zaman selamlar olsun.
Bizden Sorgun'a çok selamlar. Yozgat Sorgun.
Vallahi olmadı o zaman.
Teyzoşlarım.
Yapacak bir şey yok.
Teyzemgil falan da oradaymış.
Ha, hayırdır, bir şey yok inşallah.
Ay, ay. Ha yok yok, babam işten çıktı ya, yeniden işe girmeden demiş. Bir hafta tatil yapayım da demiş.
Ha, ondan da biz bahsetmemiştik. İşten çıkmış.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun baba. Allah utandırmasın inşallah. İnşallah dara düşmezsin. Ee, elin ne zaman sıkışırsa da biz buradayız inşallah. Yanındayız.
Tut kafanı.
Canım ciğerim, valla işten
Bunu unutma.
Neye bakıyorsun?
çıktığına çok sevindim gerçekten.
Dedem, şu renkliye
Dinlenmeye en çok senin hakkın vardı çünkü.
Se- çocuklar sessiz olun.
baksana.
Bir hafta tatil yapıp geri işe başlayacakmış. Babam duramaz ki <laughs> yazık çalışmadan.
Nerede başlayacakmış?
Baba.
Yine başka bir fırında. Da, daha sakin.
Ha, fırınla anlaşmış mı başka?
Aynen aynen.
İyi. Çok yaşa oğlum, buyur.
Bir şey değil mi?
Söyle.
Söyle aşkım.
Oraya gidip şu, şu renkliye baksana.
Ha yok oğlum yok.
Renkli ışık yansın.
Şimdi olmaz oğlum, işe gerek yok.
Işığa gerek yok.
Şimdi ee, gideceğimin haberini vereyim dedim.
Baba, bizi
Onunla alakalı bir
Aynen aynen.
bizi öyle dans ederken video mu çekeceğiz?
video çektik. Ee, iki gün olmayacağım ben evde Merve. Ev sana emanet, çocuklar sana emanet.
Ankara'daki aynen.
Efendim çocuğum söyle. Söyle.
Şöyle rengarenk ışığı açacağım, bizi dans ederken video
Gerek yok prenses.
Evet yo çekeceğim, ikisini de çekeceğim o rengarenk videoyla.
çekeceğim değil mi?
Burada da yayınlarız, tamam mı?
Evet.
Ev sana emanet, çocuklar sana emanet. Ee, ben yine sütünü falan aldım, yemeğini aldım.
Gözün arkada kalmasın. Aynen. Aynen aynen.
Evde her şeyiniz de var. Ee, fazla da dışarı çıkmayın bu sıcakta. Anca giderseniz bir parka falan gidin. Allah korusun güneş geçer, bir şey olur başınıza.
Yok. Parka sen gelmeden de çıkmayız ki bu sıcakta zaten.
Yani çıkarsanız da işte çocukları parka çıkarırsın.
Aynen aynen.
Ee, var mı bir diyeceğin hatun?
Benim planım sen yokken bol bol o ütüleri falan yapmak, temizlik yapmak.
Allah kolaylık versin. Evimiz zaten temiz.
Aynen.
E, geri kalan kısmını da temizlersin inşallah.
En, en zoruma giden ütü var zaten. Onu yapayım ve aradan çıkartayım. <laughs> Buradan Sevil ablacığıma, Sevil Altan ablacığıma çok selamlar.
İyi, iyi bakalım. Kafan rahat bir şekilde çalış sen de.
Özel selam istemişti.
Selamlar Sevil abla.
Aynen.
Tamam.
Bizi izleyen herkese de selamlar olsun.
Çok çok selamlar herkese.
Her nereden izliyorsanız.
Yeni gelen abonelerimize de tekrar hoş geldiniz diyoruz. Her gün büyümeye devam ediyoruz sizlerle. İnşallah kısa e, vakitte bir yıl içinde e, on bini de görürüz. üç bini e, ben Bu ay içinde göreceğimizi düşünüyorum.
Az kaldı aynen.
Bakalım görürsek canlı yayın geliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Yolculuk vakti.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Yo, devam ediyoruz. <laughs> Bay bay.
Olsun yine söylesin. Hoşça kalın.
Sana bereket versin. Amin. Allah, baba, Allah'ım sana uzun ömürler versin. Sağlıklı ömürler versin. Bütün trafik kazalarından korusun.
Amin. Kurban oldum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Ben seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
Trafiğim.
Bingöl terminalindeyiz. Birazdan yolculuğumuz başlayacak.
Çağırdılar mı? Anneni çağırmışlar. Şöyle.
Herkese yeni günden merhabalar. Saat beş. Şu an itibariyle Ankara'dayım, terminaldeyim. Bütün işlerimi hallettim. Şimdi eve geçeceğim. Terminalden çıkış Ankara metroya. Buradan böyle bir gidiş var.
Metrodan Kızılay'da indik. Buradan bizim o tarafa otobüsler var. Simidal'ı böyle geçeceğim. Burada normalde çok erken olduğu için kapalı. Çok güzel dükkanlar var. Kıyafet dükkan, dükkanları olsun, teknolojik ürünler olsun. Şöyle göstereyim size. Metro altı olarak geçiyor burası Kızılay. Fiyat olarak da çok uygun oluyor buradaki ürünler. İtiraf edeyim, buraları çok özlemişim. Ankara'da beş yıl çalıştım burada, Kızılay'da. Her günüm buradaydı işe giderken. İşten çıkışta, arkadaşlarla buluşmada. Evet, burası Kızılay Sakarya Caddesi. Ünlü Batan Kızılay A V M. Merve ile ilk sinemaya geldiğimizde buradan çiçek almıştım ona. Şurası da simit dünyası. Şu ileride simitçi vardı benim sevdiğim. O kapalıysa gelip buradan alacağım. Bu cam balıktan balık yerdik. İnanılmaz güzel bir balığı var buranın. Benim dershane vardı üstünde. Ne olmuş oraya ya? Şurada. Yaşama dershanesi. Hosta döneri çok güzel. Hostanın yanında bu tat taze. Buradan alıyordum ben. Ama kapalı ve değişmiş gibi. Simit artık yok gibi. Simit dünyasına gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Simidimizi aldık. Şimdi eve geçme vakti. En son çalıştığım yer Öztürk Hukuk Bürosu Kızılay'da. Hemen karşıdaki cadde, birazdan göstereceğim orayı da. sekiz yıl geriye gittim ben arkadaşlar. Ben artık yoğum. Bu yolun karşısındaki caddede. Ha, buraya öz, Özsüt açılmış. Ha, simit ustası diye bir yer açılmış. Keşke buradan alsaydım. Yeni yerler her zaman daha güzel olur. Kızılay Meydanı. Şu karşısı Güven Park. Orayı da göstereyim size. Herhalde otobüs gelmez hemen ya. Gelmişken Kızılay Meydanı'nı da şöyle göstereyim size. Herkesin buluşma yeri Kızılay A V M'nin önüdür. Burada. Hemen karşısı şu taraf Güven Park. Herhalde çalışma var orada da. Orayı şey altına almışlar. Burası Atatürk Caddesi. İşte böyle. Ankara'mız gerçekten güzel arkadaşlar. Yaşanılacak yer. Deniz tutkusu olmayanlar için birebir bir yer. Esnaf burada güzel stand açmış. Orayı göstereceğim şimdi. Fiyatlar da uygun oluyor arkadaşlar bu standlarda.
Karısı diyecek ki otur başına ya bu da işi var. Bakamayacak. Mustafa diyecek ben çalayım. Abi diyecek ben bakamıyorum. Üçü birleşip abi parayı verip paradan öpüyor. Bunlar verirler mi la Yozgatlılar? Parayı tuttururlar. Vallahi hiç öyle olmuyor kardeş.
<laughs> Para alamıyormuş. Bunlar verir mi la diyor. Yozgatlı bunlar diyor. Yarın büyük maç öncesi forma satışlarda.
Burası Ziya Gökalp Caddesi. Şu köşede hemen Mado var. Hemen iki yüz metre ilerimde şu gelen kırmızı minibüsün solunda, otobüsün solunda. Orada bir yıl çalıştım Mado'da. Hay be. Tıklım tıklım oluyordu. Ayakta bekliyorlardı masa kalksın da oturayım diye. Şuradan göstereyim Mado'yu. Burası. Evet. Bir yılımın geçtiği o kas yırtılması yaşadığım on beş günde bir izin kullandırılan Mado. Evet. yedi yıl sonra Ankara'da otobüsteyiz.
Created with free version for non-commercial use.
An itibariyle Hüseyin Gazi'deyim. O meşhur tabelamız. Şimdi eve gitme vakti bak. Aa, bugün burayı gezerim. Sizlere de gösteririm arkadaşlar. Ah Merve, ah. Sen olduğunda böyle şeyler olmuyor. Hüseyin Gazi Göbek'teyiz. Artık siz aşinasınız buraya arkadaşlar. Hem Yasemin Sercan Gürel kanalından hem bizim kanaldan. Kapıyı çaldığımda kim o diye sorarlarsa Erdal diyeceğim. Bakayım inanacak mı, abimin adını söyleyeceğim. Ve sokağımıza girdik. Birisi sormuştu takipçilerimizden. Bu Başak Mahallesi bin altı yüz elli beş sokakta oturuyoruz. Bu yeşil oldu mamuller. Kayınbabamın işten çıktığı fırın. Ve geldik. Bizim ev. Babamın arabası.
Ne yapıyorsun anam? Ben de sana olurum anam. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Evet, kuzucuklarımla birlikte kahvaltımız hazır. O senin oturuşunu yiyeyim erkeğim benim, erkeğim. Allah'ım, iki ballı yan yana oturmuş. Bu şekilde de kahvaltımız. Bizlere afiyet olsun.
Anne, karateri sana göstereyim.
Evet. Tamam. Yok, karate gösterme. Hadi bize afiyet olsun şimdi. Görüşürüz yine. Tugay Efem, afiyet olsun canımın içi. Ne yiyorsun?
Selamün aleyküm.
Aleykümselam canım, paşam benim, paşam. Dondurma mı yiyorsun sen? Afiyet şifalar olsun. Zeynoş'umla Tugay Efem'i götürdüm. Birer dondurma ısmarladım. Hava var ya o kadar sıcak ki anlatamam. Felaket şekilde. Bugün pazar da var normalde. Ama pazarda dediğim gibi çekim almıyorum. Rahatsız olmasın kimse diye. Bir şey demek istiyor musun paşam? Bir daha öpücük at. Oy canını yerim seni. Zeytin gözlü.
Selamün aleyküm.
Babacığına bir şey söylemek istiyor musun?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Peki babana bir şey demek istiyor musun? Babana göndereceğim bunu. Baban Ankara'da ya, bir şey diyor musun babana? Ne diyorsun?
Baba seni çok özledim.
Kameraya bakarak bir de bağırarak söyle.
Baba seni çok özledim.
<laughs> Ay senin canını yerim. Tamam. Hadi bir de bay bay yap babana.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Babacığım seni çok özledim.
Tugay Efe. Afiyet olsun ballarım benim.